Bu videoda Doğu'nun efsanesi kıyafetini alma serisine Gambler yani kumarbazlık göreviyle devam ediyoruz. Anlattığım taktiklerle kumar bilmenize gerek olmadan biraz deneyerek görevi başarıyla yapacaksınız. Cebinizde bir 200-300 dolar olması yeterli olacaktır. Paranız yoksa hemen hazine videolarından birine gidip bir hazine avı yapıp öyle kumara düşün. İlk görevde pokerde 5 kere kazanmamız isteniyor. Poker bilenler zaten bu görevi çok rahatlıkla yapar. Bilmeyenler için anlatıyorum. İlk önce bir poker masası bulup oturuyoruz. Ben Flatneck istasyonun oradaki masaya gittim. Bunun dışında Blackwater'da, Valentine'de ve Saint Denis'te de poker oynanıyor.
Ain't got fun till you don't.
Masaya oturduktan sonra sıra size gelince sağ alttan teklifinizi en üst seviyeye çıkarıp rest çekiyorsunuz.
I'm gonna go all in. Nah.
Well, you're...
Bu hareket masadaki insanlardan bir kısmının oyundan çekilmesine sebep olacak ve sizin eli kazanma olasılığınız artacak.
I got lucky.
Bu hareketten sonra başka hamle yapmanıza gerek kalmıyor. Ortaya açılan kartlar işinize yararsa kazanacaksınız, yaramazsa kaybedeceksiniz.
Sorry about this.
Bunu 15 dakika gibi bir süre tekrar ederseniz 5 el rahatlıkla kazanıyorsunuz ve birinci göreviyle başarıyla geçmiş oluyorsunuz.
Worth suspense and all. Thank you. Hell, I ain't doing this anymore.
So long, then.
İkinci görevde bizden istenen ise Blackjack'te double down yani bahsi 2'ye katlayarak 5 kere kazanmak. Yine Blackjack bilenler bu görevde gidip normal bir şekilde oynayarak yapabilirler. Bilmeyenler için ise taktiğimiz şu şekilde. İlk önce gidip bir Blackjack masasına oturuyoruz. Blackjack Rhodes'da, Van Horn'da ve Blackwater'da oynanıyor.
Place your bets now.
Ben Rhodes barındaki masaya gittim. Blackjack'te olay 21 sayısını tutturmak. Kartlar dağıtılınca en düşük bahisi veriyoruz. İsterseniz bahisi arttırabilirsiniz.
Closing bets.
Pokerde en yüksek bahisi verme sebebimiz göz boyayıp masadan insan azaltmaktı. Burada öyle bir derdimiz yok. Elimizdeki kartların toplamı 15'ten düşükse double down tuşuna basıyoruz.
Double. All right.
17.
Here we go.
12 there. 13. And bust.
Uh-huh. That's how we play.
You
Ben bu taktiği 18 dakika uygulayarak bu görevi de bitirmiş oldum.